Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, hiçbir kul Allah katında onun rızasını gözeterek öfkesini yutmasından daha faziletli bir lokma yutmuş değildir. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Kuvvetli bir kimse güreşte hasmını yenen pehlivan değildir. Hakiki kuvvetli öfkelendiği zaman nefsini yenen kimsedir. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenen kimselere şu nasihatlerde bulunmuştur. Öfke şeytanın vesvesesine hasıl olur. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateş su ile söndürülür. Sinirlenince abdest alın. Sinirlenen ayakta ise otursun, öfkesi geçmezse yan yatsın.